Savaş asla bitmez. Bu oyunu benim kadar uzun zamandır oynuyorsan ve hatta benim kadar uzun süre hayatta kaldıysan sen de bunu göreceksin. 5 şövalyeye iyi bir darbe indirdik. Onlar bize daha sertini indirdi. Böyle hissetmen çok normal. Ama onları köşeye sıkıştırdık. Bu işi bitirmemiz gerek. Bitireceğiz de. Kuvvetlerimizi bir araya getirip işlerini bitireceğiz. Ama bu da biraz zaman alacak. Zamanımız yok ve bize gereken istihbarata da sahip değiliz. Sahibiz, yani sahip olabiliriz. Meclisi şimdi sorguya çekiyoruz ama bir şeyler bulabileceğimiz bir yer biliyorum. Aynı şey tekrar tekrar oluyor. Tıpkı senin tankı kaybettiğin gibi. Ben de birini kaybettim. Hem de aynı insanlar onu benden aldı. Sovyetlerin Sibirya'daki tesislerinin birinde önemli istihbarat bilgileri vardı. Sanırım Makarov Nova gazını buradan öğrendi. Küçük bir ekibin içeri girip istihbarat bilgilerini alması için çok az vaktimiz vardı. Evet, bunu söylemesi yapmasından daha kolaydı. Ama içeri girdik. Oldukça eğlenceliydi. Adler, eğlence anlayışımız birbirinden çok farklı. Hayatının keyfini sürmeyi öğrenmen lazım Stansfield. Ghost, bizim gibiler bu işte çok fazla dost edinemez. Tank senin dostundu. Stansfield ise benim. Kahretsin, bu KGB ve HKDV organize suç örgütlerinin üst yönetimleriyle birlikte çalışıyormuş. Bir şeyler planlıyorlar. 5 şövalyenin aslında yaptığına benzer bir şey yapmayı planlıyorlardı. Gitmeliyiz. Yanına ne alabiliyorsan al. Burası bir dakika içinde savaş alanına dönecek. Bu bilgileri gün ışığına çıkarmalıyım. Aslında içeri girmek işin kolay kısmıymış. Hadi gel, yapamam baksana. Stans biliyordu. Görev her şeyden önce gelirdi. Ve görevin başarıya ulaşmasını sağladı. Neye mal olursa olsun. O öldü. Ama bu istihbarat sayesinde binlerce kişinin hayatını kurtardık. Hayır, belki de milyonlarca. Bizim işimiz bu. O bunu biliyordu. Tank da bunu biliyordu. Sen de biliyorsun. Sence orada hala istihbarat var mıdır? İşimize yarayacak bir şeyler yani. Bence mümkün. Makarov neredeyse tümünü ele geçiriyordu.
O zaman o istihbarata ihtiyacımız var. Makarov öldü. Zaten bu dediğim de düşük ihtimal. Yine de elimizdeki en iyi ihtimal bu. Bekleyemeyiz. Bekleyebiliriz. Beklemeliyiz de. Akıllıca hareket etmeliyiz. Kendimizi daha iyi hissettirecek şeyi yapmamalıyız. İntikam almaya çalışmıyoruz. Evet öyle. 5 şövalye orayı silip süpürecek. Şimdi harekete geçersek bunu yapmaya vakitleri olmayabilir. Bu durumda daha fazla insanımızı kaybedebiliriz ki böyle bir lüksümüz yok. Yüzbaşı Price hala 5 şövalyenin vurduğu üslerden sağ çıkanları hazırlamaya çalışıyor. Sabırlı olmalıyız. Sabırlı olmalısın. Bence hiçbir şey yapmamak için bahane uyduruyorsun. Üzgünüm. Bunun olmasına izin vermemeliydim. Hiçbiriniz bunu yaşamamalıydı. Bu işi bitireceğim. Söz veriyorum. Sona geldik. Hepsi için. Soap, Ghost'un nerede olduğuna dair bir fikrin var mı? Sonraki operasyonu planlıyorum ve kendisi hiçbir yerde yok. Onu görmedim. Ben gördüm. Ve şu anda aptalca bir şey yaptığından eminim. Adler, sen ne altlar karıştırdın? Ona gerçeği anlattım. Hep olduğu gibi. Yine hata yaptım. Ona Sibirya operasyonunu anlattım. Birileri buraya gelmiş. Hem de kısa süre önce. Ve bu harita 40 yıllık falan değil. Düşmanımın düşmanı. Dostumdur. Makarov, Mara senin öldüğünü gördü. Mace de aynı şekilde. Ama görünüş aldatıcı olabilir. 5 şövalye işime yarıyordu. Ama farklı hedefleri kovalamaya başladık ve beni gerçekten öldürmelerini istemediğim için öldüğümü sanmalarını istedim. Peki şimdi beni kafana bir kurşun sıkmaktan alıkoyan ne var? Hiçbir şey. Aptal olmadığın gerçeği dışında hiçbir şey. 5 şövalyeyi nasıl durduracağına dair bilgi edinmeye çalışıyor olmasaydın buraya, bu terk edilmiş, unutulmuş yere gelmezdin. Aradığın bilgiler bende. 5 şövalye kim? Amaçları ne? Kim sorusunu yanıtlamak kolay. Amaçlarını açıklamak daha da kolay. 5 kişiydiler. Farklı amaçları olmasına karşın birbirlerine yardımcı olabileceklerini görmüşlerdi. Ben de onların işine yarıyordum. Rourke paralı askerlerden sorumluydu. Savaşı kar kapısı olarak gören insanları idare ediyordu. Kurumsal çıkarları kovalayan Hidora ise her zaman daha fazla kar etmenin yolunu arıyordu.
Amerikan milis gruplarıyla bağlantılı olan Meclis'in tek amacı ise hükümetin çökmesiydi. Menendez sistemi ele geçirmek istiyordu. İletişim ağları, dronlar, aklına ne gelirse. Ve tabii 5. onun kimliğini şimdi kendime saklayacağım, söyle. Söylersem beni hemen buracıkta öldürürsün. Ve ölümden bir kez daha kaçabileceğimden emin değilim. Ama beni yanınıza alın. Güvenliğimi ve özgürlüğümü garanti edin. Ben de size bildiğim her şeyi, hatta daha fazlasını anlatayım. Ya da o tetiği çekersin. Haydi yürü. Seninle daha sonra hesaplaşacağız. Sanırım beklediğim şey bu değildi. Bonjour. Haydi. Ah, daha büyük kurşunlar getirmeliydin, değil mi? Kahretsin. Aynen öyle. Efsanevi Ghost'tan daha fazlasını beklerdim. Hepiniz ne halt yemeği bu kadar çok konuşmak zorundasınız ki? Sıkıntıdan. Kimin nesisin sen? Bana Templar derler. Biraz dramatik ama çok tehditkar değil mi? Hayır. Bıçakları pek bir seviyorsun sanki Fransız. Sana benimkini göstereyim. Her savunmanın bir zayıf noktası vardır. Bu doğru. Ancak bazen bir zayıf nokta son darbe. Daha fazlasını bekliyordum. Karşında bir savaşçı bulmayı bekliyordum. Kendime denk birini. Ancak burada hayaletlerden başka bir şey yok. Ama sanırım bardağın dolu tarafına bakmalıyım, değil mi? Yarım kalan işlerden biri daha tamamlandı.